Herkese yeniden merhaba. Bu sefer yine bir vlogla karşınızdayım. Biz şu anda ne yapıyoruz? Annemle birlikte dışarı çıktık. A101 BİMŞOK geziyoruz. Ankara'da yine maske takma zorunluluğu geldi. Dolayısıyla biz sokakta yine maske takmak zorundayız. Hava çok sıcak, gerçekten maske takmak çok zor. Düz mü?
Evet.
Tamam. Hava gerçekten Ankara'da çok düzensiz gidiyor. Önce böyle çok büyük gök gürültüleri ve fırtınalar oluyor. Yağmur yağıyor. Sonra güneş açıyor. Sonra tekrar yağmura dönüyor. Sonra tekrar güneş açıyor. O yüzden ben uzun kollu giydim. Annem böyle bir gömlek giydi. Bayağı sıcakladık ve terledik. Ama arabayla da çıkmak istemedik. Uzun zamandır gerçekten yürümeyi falan unuttuk çünkü evde yaşamaktan artık devamlı nefes nefese kaldım. Hem maskeyle olmak hem de sıcaktan dolayı. Bu arada bu hafta sonu muhtemelen cumartesi, pazar yine sokağa çıkma yasağının olacağı konuşuluyor. Umarım olur. Ben olması gerektiğini düşünüyorum. Sen düşünüyorsun.
Kesinlikle.
Evet. Şimdi manav... Yok anne. Şimdi manava geldik. Limon alacağız. Çünkü ice tea yapacağız evde. Bir de ne gördüm, bakın burada ne var. Evet. Aa, yumuşak mı? Ice tea için mi? Olabilir aslında. Hiç şeftali denemedik. Şeftali mi denesek bu sefer? Bir de şeftali ice tea deneyelim. Daha önce limonlu yapmıştık. Çok sevdik. Tarifini sizlerle de paylaşacağım. Biz eve geldik. Üstümüzü değiştirdik. Biraz ortalığı toplayacağız. Sonra ice tea yapmaya başlayacağız. Ice tea'yi yine videoya alacağım. Ama sizinle paylaşmak istediğim bir şey var. Ben bu ruj, lip gloss, dudak parlatıcısı adına ne derseniz 5 liraya aldım A101'den. Bunu bütün bloglarda, Instagram sayfalarında, YouTube'da o kadar çok övmüşlerdi ki fiyatı da 5 lira olunca ben de alıp denemek istedim. Yapış yapış olmadığını söylüyorlar. Hatta bence bu ara böyle mat rujlardansa glosslar, yani aydınlık, parlak şeyler daha ciltte, dudakta, tende hoş gözüküyor. Ben şu anda sıfır makyajım. Neden yapayım? Çünkü hava çok sıcak. Yani istemiyorum cildime bir şey yapmak. Zaten yapış yapış oluyor. Maskeden bir şey gözükmüyor falan. Neden yapayım? Dolayısıyla bunu ben bir deneyimleyeceğim. Size aktaracağım daha sonra deneyimlerimi. Hava gerçekten çok sıcak, yanıyorum. Hemen gidip ice tea yapmak ve biraz serinlemek istiyorum.
Bence yapış yapış olmadı. Bir şehir efsanesi, gayet yapış yapış. Renkli değil. Hatta böyle birazcık parlatıyor. Mat rujların üstünde çok güzel olacağını düşünüyorum. Belki hatta o matlıktan dolayı yapış yapışı da dengeliyor olabilir. 5 lira neden alınmasın? Çok da tatlı bir kokusu var. Çilek gibi kokuyor. Hatta numarası da 01 strawberry'miş. Saçımı toplayıp ruj sürdükten sonra yine azıcık konuşmak için geldim. Pazar ya da pazartesi Dilara odasını toplamak için Ankara'ya gelecek. Bütün eşyaları Ankara'da kalmıştı çünkü. Eğer sokağa çıkma yasağı pazar günü ve cumartesi pazar olursa muhtemelen pazartesi gelmek zorunda kalacaklar. Sanırım bu hafta sonu liseye geçiş sınavı var. Bütün sınava girecek öğrenci miniklerimin hayırlısıyla başarılarını diliyorum. Çok zor bir zamandan geçiyoruz. Evet, onlar da çok sıkıntı yaşadılar. Ama herkes aynı durumda. O yüzden bu olaya bu şekilde bakın. Sizleri seviyoruz. Konumuza dönüyorum. Dilara için benden ona hatıra kalabilmesini istediğim bir şey yaptım. Gösteriyorum o şeyi. Bu. Böyle bir minik etamin lavanta kesesi yaptım. Ama bu kesenin buralarını biraz kötü yaptım. Silikonla tutturdum buralarını. Daha sonra kenarlarına dikiş attım. Yanlar ve üst fena olmadı. Ama altın silikonunu çok kötü yapmışım. Dolayısıyla dikemedim. Dikemediğim için de çok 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 kötü durdu. O yüzden bunu yeniden yapacağım. Böyle şeyler hem çok sevimli oluyor hem de birilerine bir yerde bizden anı kalacak bir şey oluyor. Dilara bunu mesela odasında bir yere koyduğu zaman hem lavanta kokacak, lavanta böyle sinek, böcek tarzı şeylerle mücadelede de kullanılan bir şey. Baş ağrısına iyi gelen bir şey. Dolayısıyla hem beni hatırlayacak hem de ona bir şifa sağlamış olacağım. Benim için bu çok değerli. Evet, yine böyle işte çok şey yapmam gereken ama hiçbir şekilde hiçbir şey yapmadığım çok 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 saçma bir döneme girdim. Dolabın kapağı böyle çok güzel <laughs> duruyormuş. Yeni fark ettim. Bilerek yaptığım bir şey değildi ama böyle de kullanabilirim acaba diye düşündüm. Mesela şu fotoğraf Dilara. Burada İrem, ben, Ecem var. Burada da Dilara'm var. Burada Ecem, ben varız. Burada Ecem, ben, annem var. Şurada gözükmeyen de annem, babam var. Burada babam, ben var. Burada minik Ecem, Defne, ben varız. Burada Ecem'le ben. Burada İrem, ben. Çok seviyorum bu kapağı. Böyle yaptım. İçimden geldi. Herkes yaptı ama benimki de bana özel. O yüzden işte hoşuma gidiyor. Birazdan ıce tea yapacağız. 50 kere ıce tea yapacağız dedim ama hala yapmadım. Balkonda sebze yetiştiriciliği diye bir video çekmek istemiştim aslında. Çünkü benim bir sürü sebzem var. Kendim ektim, yetiştirdim. Çekirdekten bazıları, bazıları fide olarak.
Bugüne kısmetmiş, böyle minicik bir göstermek istedim size. Bakın bunlar çeri domates. Bunları çekirdekten yetiştirdim. Burada minik bir atmış mı bilmiyorum. Oraya bir çekirdek koymamıştım. Burada bir 5-6 tane falan var. Böyle miniklerden. Bunun ne olduğunu bilene sürpriz. Şu mesela nereden gelmiş hiçbir fikrim yok. Maydanoz. Ama bunu bilene bir sürprizim olacak. Burada bu çileği halam almıştı. Osmanlı çileği. Bir sürü meyvesini yedik ve o kadar lezzetliydi ki size anlatamam. Saksıda nane yetiştirmiştim. Şimdi bu naneden azıcık koparıp ice tea'mize koyacağız. Aslında nane budamayı falan çok da bilmiyorum ama direkt şurayı mı budasam? Bu yapraklar daha minik gibi çünkü.
Suyu.
Yaklaşık olarak bu kadar bir ölçekte yapacağımızdan bir küçük demli bardak çay ve ardından yarım bardak toz şeker. Ama bu tabii ki sizin isteğinize göre değişecektir çünkü biz mesela çok şekerli sevmiyoruz. Böyle karıştırıyorum. Karıştırdım şimdi. Bir limon suyu ekleme vakti. Doğru gidiyorum değil mi anne? Evet. Bir limon suyumuzu da ekledik. Şimdi naneyle ekleyecek mi? Ekleyecek mi? Şimdi bir dal tarçın. Doğru mu? Dal tarçın mı bu? <laughs> Dal tarçın. Her yerde var zaten. Koyuyoruz. Bu naneyi ben az önce kendi saksımdan topladım. O yüzden mis gibi kokuyor ama biraz böyle yapıyorum ki yine aromasını versin. Anne dur de, tamam mı?
Yeter.
Tamam, bu kadar yeterliymiş. İşte yaklaşık 7-8 yaprağı falan. Çok bile olmuş olabilir. Şimdi de kesilen limonlarımızı koyuyorum. Nasıl güzel anlatıyor muyum? Evet, bunu da yaptık. Sonra ezeyim mi böyle biraz?
Birazcık, evet.
Birazcık ezeyim limonları tadı iyice çıksın diye. Sonra peki kollarım ne kadar farklı çıkıyordu, böyle durayım. Hiçbir şey gözükmemiş ya. <laughs> Hayır. Neyse, böyle bir kıvam oldu işte yaklaşık olarak. Ondan sonra şimdi su koyuyorum. Dolaptan çıkan buz gibi <laughs> soğuk su.
Kapağını çıkar istersen.
Kapağı mı varmış bunun? Ne kadar koyacağım? Durdu, tamam mı?
Tamam.
Yeterli.
Tamam. Tabii isteyen buz da ekleyebilir. Ama biz eklemedik çünkü hala Ankara'da hava biraz soğuk. Buzlu bir şeyler içecek kadar sıcak değil.
Zaten soğuk suyla yapıyoruz.
Evet, soğuk suyla da yaptığımız için ve dolaba girecek yeniden. Çok basit ya yapmak.
Değil mi?
Daha önce yaptığımızda annem yapmıştı ama bence gerçekten çok basitmiş. Güzel. Bitti mi? Bu kadarmış şimdi yani.
Bu kadar, bu kadar, evet.
Bu kadarmış. Vlogumuzun sonuna geldik. Bunu yapmak aslında bu kadar basitmiş. Ben bilmiyordum tabii. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve lütfen aşağı yorum yazmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Ay ne diyeceğimi de unuttum şimdi. Bir şey söyleyecektim. Heh. Bakın şimdi klasik YouTuber şeysi geliyor. Evet arkadaşlar, bu Golden Rose'da. Son kez üstünden geçelim. Çabucak söyle, ne söyleyeceğim?
Sen söyleyeceğini ekleyeceksin, şey diyeceksin.
Limon önce falan mı?
Önce çayımızı, çayı sürer.
Önce çay.